Başla bir, iki, üçte. Konya yine Anadolu Kazak ve Nogay Türkleri Derneğimiz olarak bizler yine Kulu'dayız inşallah. Ailelerimizi dolaşıyoruz. Mübarek Kadir Gecesi'nde, mübarek Ramazan'ın son günlerinde bize emanet edilen zikir, e, zekat, fitre, öşür ve oruç kefaretini yerine getirmeye çalışıyoruz inşallah burada. E, Zeki Kozanlı abimiz, yengemiz Allah razı olsun bize destek veriyorlar beraber. E, desteklerinden dolayı teşekkür ediyorum yengem olsun, gelin kızımız olsun burada. İnşallah biz çocuklarımızla birlikte bundan sonra devamlı Abdullah Bey'in oğlu işte burada birlikte bu işi vakıf haline, dernek haline çevirip devamlı kurbanda olsun, işte önümüzdeki dönemlerde olsun veya yazın işte Avrupalılar geldiği zaman giyim eşyası olsun. Bunlarla beraberiz inşallah. Allah kabul ve karın eylesin. Ee, yine Almanya'dan Erol, e, Kevser, Hakan, Metehan, Batuhan, Berkcan ve ailesi. Ee, Şeyda Gül, Taner Berkcan ailesi. Bunların yardımları var. Muzaffer Eryiğit, Saniye Eryiğit yardımları var. Allah razı olsun bunlara. Teşekkür ediyoruz. Yine e, bunlar için biz yollardayız. Devam edeceğiz. Biz e, Zeki abim bayana ver. Bir de kızımızın birine ver. Hı.
Buyur hocam.
Hı. Sen hangisi? Senin kızı hangisi?
Şöyle şöyle.
Evet. Şu. Al kızım sen de.
Alın.
Tamam.